Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne çile çekti ne çile. Ayağına dikenler serdiler. Mübarek dişi şehit oldu. Başına işkembeler attılar. Taif'te taşladılar. Dağlarla görevli melekler geldi. Dedi ki ya Resulallah, ağzından çıkan iki kelimeye bakarım. Dedi ki emir ver. Dedi iki dağın arasında bunları dedi paramparça ederim. Dedi ağzından çıkacak iki kelimeye bakarım. Ya biz olsak arkadaş ne yaparız ya? Rahmeten lil alemin. Aman ya Rabbi. Dedi ki hayır, belki de onların dedi soyundan bana iman edenler çıkar ya. Ya biz olsak neler ederiz ya? Ya topuklarından kan aktı ya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de davet veriyor. Dışarıdan hep insanlar geliyor. Baktılar bir genç insanlara bir şeyler anlatıyor. İki kişi. Sonradan anlatan sahabi olur, Müslüman olur. Dedi ki ey babacığım bu genç kim dedi. Dedi ki o dedi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Dedi ki insanlar Allah'a çağırıyor. Arkasında dedi yaşlı bir adam var, o kim? Dedi ki o onun amcası Ebu Leheb. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanları Allah'a çağırdıkça arkasından gelen ya bak ya öyle bir zındık ki aslında bu. Bununla alakalı uzun bir sohbet yapacağız inşallah. Bu Ebu Leheb öyle bir zındık ki hakkında kardeşim sure indi ya. Ayet dedi sure indi. Arkasından diyor gelip bu benim yeğenimdir. Delidir, aptaldır, tövbe haşa, bundan gitmeyin. Şu anda baktığınız zaman misal bir gelip size bir şey anlasa arkasında da ya ben onun amcasıyım o deli dese hangisine inanırsın? Amcaya inanırsın. Ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam pes etmedi. Yazın sıcağında davet veriyordu. O iki kişi hala izliyor. Dedi ki baktım Muhammed Aleyhisselam dedi bir yerde oturdu. Sıcağın altı artık perişan olmuş sıcakta. Dedi yanına küçük bir kız geldi. Kız kız. Dedi ki babacığım bu kız kim? Dedi onun kızı Zeynep. Allah Allah. Zeynep validemiz. Rabbim şefaatten nail eylesin, amin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kızı vefat etti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu defnederken kabre girdi, hüzünlüydü. Çıkarken biraz tebessümlü çıktı. Dediler ki ya Resulallah kızınız Zeynep'i defnederken hüzünlü girdiniz. Çıkarken sevinçli çıktınız. Dedi ki ben Allah'a çok dua ettim, çok yalvardım. Kabir kızım Zeynep'i sıkıştırmasın diye Rabbimden söz aldım. Kabir kızımı çok fazla sıkıştırmayacak. Bak Peygamber Efendimizin kızı ha. Aman ya Rabbi. Bak burayı dinle Müslüman. Kabir var ya her gelene o kaburgaları birbirine geçirecek. Bir hoş geldin diyecek. Şu kaburgalar birbirine girecek. Haberin var mı? Yok. Neyden haberin var abi? Bana dünyadan haber ver abi diyor. Bana borsadan, dolardan, eurodan haber ver. Bırak kabri diyor ya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kızı ağlıyor. Ey babacığım bu halin ne? Ağlıyor. İzliyorlar onlar da ya.
Dedi ki ey benim kızım üzülme dedi. Bak burayı iyi dinle. Dedi babanın getirdiği bu din güneş giren her eve girecek. İster izzetle ister zilletle. Dedi ki kabul eden izzet bulacak, kabul etmeyen zillet bulacak dedi. Bak ne dedi Muhammed Mustafa? Benim getirdiğim din aleyhisselatü vesselam bütün de evlere girecek. Güneş giren her eve bu din girecek. Ama dedi kabul etmeyen hiçbir şey alamayacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Rabbimizin öyle büyük dostuydu ki Efendimiz'e ait ne varsa Rabbimiz Celle Celaluhu onu bereketli eyledi, mübarek eyledi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın iki tane katırı vardı. Birinin ismi Düldül, birinin ismi Fizzah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayvanlarına isim takardı. İki tane eşeği vardı. Gufeyr, Yafur. Ya şu Yafur kadar olamıyoruz. Yafur. Bir savaş sonrası Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ganimetleri dağıtıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir eşek geldi. Dedi ki ya Resulallah sen dedi peygamberlerin sonuncususun. Ben de dedi neslimin sonuncusuyum. Konuşuyor ya, sahabeler anlatıyor ya, hadis-i şerif. Dedi ki benim atalarım senden önceki peygamberleri sırtında taşıdı. Ben de seni sırtta taşıyayım ya Resulallah. Beni dedi kabul et. Tamam dedi. Aldı. Yafur o kadar akıllıydı ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mesela diyordu ki Yafur git bana Ebu Bekir'i çağır. Yafur gidiyor. Hazreti Ebubekir'in kapısına kafa böyle kafa atıyordu kapıya. Tak tak vuruyordu böyle. Bir bakıyorsun Yafur gelmiş demek Allah Resulü beni çağırıyor. Görüyor musun? Benden eftal, sizi bilmem de benden eftal mesele yani. Rabbim bizi onlardan eylesin amin. Kusura bakmayacaksın abi. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat edince diyorlar ki Yafur diyor Medine sokaklarında deli gibi çılgınca koşarak diyor kendini bir kuyuya attı orada öldü diyor. Ya bir hayvan nereden bilecek bir insanın vefat ettiğini? İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle büyük bir zattı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 4 tane devesi vardı ya. Azba, Şagba, Kasva, Cazga. Şaba, Şaba ismi Şaba. Cennete girecek hayvanlardan biri. Peki o cennete girecek devenin yularından kim tutacak? Hazreti Bilal radıyallahu anh. Rabbim şefaate nail eylesin. Habeşli dersin, siyahi dersin, köle dersin ama ayağının altındaki tozun zerresini hiçbir şey olamıyoruz. Niye? Onlar kendilerini feda etti. Bir gün dedi ki Hazreti Bilal radıyallahu anh dedi ki ya Resulullah dedi, güneş doğdu hani sahurda dedi ki bırak. Yok dedi Bilal. Birkaç dakika daha geçti. Ya Resulallah yani güneş doğdu hani şey oldu yani yemeği bırak. Devam etti. Üçüncü oldu. Dedi ki ya Resulallah dedi. Hani güneş doğuyor bırak yemeği. Bırakmadı. Dedi ki ya Resulallah vallahi billahi güneş doğdu dedi bırak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bıraktı. Dedi ki ya Bilal güneş doğmamıştı. Ama dedi sen Allah'ın adına yemin ettiğin için Allah dedi senin yeminini yere düşürmemek için güneşe doğmasını emretti.
Hazreti Bilal radıyallahu anh. Bak Efendimizin devesi ne dedik? Şaba. Efendimiz aleyhisselatü vesselam vefat edince yemeden içmeden kesildi. Hayvan resmen açlıktan kendini intihar etti. Allah Resulü bu dünyada yoksa ben de yokum dedi. Peki sen ben arkadaş? He? Biz bugün Allah Resulüne benzemekten utanıyoruz. Bak hep konuşuyorum. Musa Aleyhisselam 70 bin tane sihirbaza karşı tek başınaydı değil mi? Ne yaptı onun 70 bin tanesi hünerlerini gösterdi. Musa Aleyhisselam asayı bir saldı, ejder oldu, hepsi yuttu. Peki 70 bin tanesi o ilk vadide buluştuğunda neydi arkadaşlar hepsi? Müşrikti. Firavun'a Allah diyorlardı. Peki ölürken nasıl öldüler? Müslüman öldüler. Musa Aleyhisselam dedi ki ya Rabbi ya dedi bu 70 bin tane sihirbaza niye hidayet verdin? Ya dedi onlar Firavun Allah diyordu. Dedi ki ya Musa kıyafetlerini sana benzetmişlerdi. Çok hoşuma gitti, hepsine hidayet verdin dedi ya. <laughs> Ya bugün peki kendini Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam benzeten neler alır neler, takke takmaktan utanan Müslümanlar. Sakal bırakmaktan, şu Amerikan tıraşlarından vazgeç Müslüman. Açık konuşuyorum. Müslüman sen bana Müslüman tıraşı yaptı utanmayın ya. Utanıyor bugün Müslüman. Ne işin var senin abi Amerikan tıraşıyla ya? Herkes bugün yabancı özentisi. Abi şimdi öyle diyorsun da kardeşim şimdi ortama giriyoruz. Millet diyecek Sofya Müslüman oldum lan. Müslüman oldum sana ne ya? Hakikaten öyle ya. Ne oldu diyor, namaza başladın, hacı mı oldun? Dün diyor köşede sigara içiyordun. Ne yapayım oğlum? Zinada mı öleyim? Uyuşturucuda mı öleyim? Onu mu istiyorsun ya? Ya Müslüman oldum kardeşim, Müslüman oldum aklıma geldi diyeceksin. Tövbe ettim. Ne var bunda? Sen de gel tövbe et. Ama şimdi arkadaşlar diyecek ki hacı mı oldun, hoca mı oldun? Ya dün böyleydin, ya dün öyleydin, bugün böyleyim. Sen dün öylesin, hala böylesin. Beni konuşturma.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.